Nefis. Ay birisi kesin kek pişiriyor.
Canı yanıyor mu?
Hayır, yanmıyor.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim sağ ol. Bu okul formu numarası süperdi. Gerçekten.
Nasıl aklıma geldi hiç bilmiyorum. Ama okulun oradan döndüğümüzü görünce çok şaşırdım. Depoyu bulabilir misin emin olamadım tabii. Arabadan mı anladın orada olduğumuzu?
Ne arabası?
Hani sana arabanın rengini mesaj attım ya, iki adam Kerem'le bizi kaçırıyorlar dedim. Hatta mesajı attığımı görünce adamlar telefonlarımızı alıp arabadan attılar.
Ben mesaj falan almadım. Ne zaman attım mesajı hatırlıyor musun?
Saat bir bilemedin ikiydi.
Saat bir iki gibi ben... Bir iki gibi ben şirketten çıkmıştım. Yeşim'le yemeğe gittim. Onun da şirket işini konuşmak için.
Vay. Çifte kumrular mutfakta ha?
Ben odadayım Çınar.
Ay nereden geliyor bu kek kokusu ya? Ne oldu sana?
Bir şey olmadı, ufak bir kaza.
İyi misin peki?
İyiyim, iyiyim. Sana bir şey soracağım ama dürüst olacaksın. Bugün yemekteyken telefonumu karıştırdın mı?
Yo.
Toprak bana önemli mesaj atmıştı. Ama ben alamadım.
Allah Allah. Bir telekomünikasyon hatasını da bana mal edecek değilsin herhalde, değil mi? Hem ne yazmış? Yoksa mutfak için randevu mu vermiş?
Sen sildin değil mi? Bazen yaptıklarının neye mal olacağını düşünemiyorsun. Hırsın gözlerini kör ediyor resmen.
Bu kadar önemli ne söylemiş olabilir ki? Merak ettim doğrusu.
Yaptığım bu düşüncesizce davranış yüzünden Kerem'in de başı belaya girebilirdi. Ateşle oynuyorsun Yeşim. Ve bu da benim hiç hoşuma gitmiyor.
Geç otur şöyle. Bugün yaşananları bizden başka hiç kimse bilmeyecek.
Süpersin abi, sağ ol.
Sakin ol. Sadece yaşananları bilmeyecekler dedim. Bunları yok sayacağım anlamına gelmiyor bu. Bundan sonra sözümden çıkmayacaksın. Tamam mı? O bakışları da sil gözünden. Niyetim seni köle yapmak değil. Kerem, ben seninle arkadaş olmak istiyorum. Sana gerçekten abilik yapmak istiyorum. Bundan sonra attığın her adımı bana haber vereceksin. Tamam mı aslanım?
Tamam abi.
Yarın sabah da hazırlan. Kimsenin haberi olmadan şu karakol işini halledelim. Olur mu?
Sağ ol abi. Çok teşekkür ederim.
Toprağa teşekkür et. O olmasaydı ben bu noktaya zor gelirdim de.
Ne bu Çınar'la gece görüşmeleri falan?
Yok bir şey.
Bana yalan söyleme Kerem. Bütün gün ortada yoktun. Şimdi de gelmiş böyle salon köşelerinde gizli gizli toplantılar falan yapılıyor. Biraz önce Çınar da bir ton şey söyledi aşağıda. Neymiş? Karısının mesajını silmişim. Neymiş senin hayatını tehlikeye atıyormuşum falan. Bir sürü şey işittim yine. Hayır kız köylü kurnazlığı yapıyor. Kabak benim başıma patlıyor. Boğup atacağım en sonunda o gerzeği, o olacak. Bir de böyle masum ayaklarıyla falan dolaşmıyor mu ortada? Deli oluyorum resmen. Aptal işte, ne olacak?
O kız hiç de aptal değil.
Vay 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 vay. Ne oldu sevgili kardeşim? Nereden çıktı bu toprak aşkı?
Bence o iyi bir kız. Tamam. Çınar'la arana girmiş olabilir. Kıza gıcıksın ama bence buraya gelirken senden haberi bile yoktu. Bak ben çok yorgunum. Daha sonra konuşuruz, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.